Türkiye'nin yakın tarihine kara bir leke olarak kazınan Palu ailesi skandalı sadece bir ailenin trajedisi değil, aynı zamanda insanlığın karanlık yüzünü de gün yüzüne çıkaran bir olaydı. Cinayet, işkence, mistik inanışlar ve aile içi şiddetin birbirine karıştığı bu hikaye, sıradan bir ailenin nasıl dehşet verici bir kabusa sürüklendiğini gözler önüne serdi. 3. sayfanın bu bölümünde Türkiye'yi sarsan Palu ailesi skandalının derinliklerine inecek, ailenin içindeki korkunç dinamikleri ve bu trajedinin arkasındaki akıl almaz gerçeklikleri keşfedeceğiz. Hazırsanız Palu ailesinin karanlık dünyasına doğru birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz. Palu ailesi, Türkiye'de 2019 yılında yaşanan ve ülke gündemine bomba gibi düşen bir skandalla tanındı. Bu olay, cinayet, işkence, çocuk istismarı ve aile içi şiddet gibi korkunç suçların işlendiği bir aile trajedisi olarak hafızalara kazındı. Olayın arka planı ve gelişen süreçler o kadar karmaşıktı ki toplumun her kesiminde derin bir şok ve endişe yarattı. Şimdi bu trajedinin ayrıntılarına bakalım. Palu ailesi, Kocaeli'nin Körfez ilçesinde yaşayan 6 kişilik bir aileydi. Ailenin reisi Harun Palu, eşi Havva Palu, kızları Emine ve Ayşe, oğulları İsa ve ailenin damadı Tuncer Ustael'den oluşuyordu. Harun Palu, ailenin başı gibi görünmesine karşın aile içindeki hiyerarşi yavaş yavaş değişmeye başladı. Tuncer Ustael, damat olmasına rağmen ailenin başına geçerek tüm kararları almaya başladı. Bu noktadan sonra ailenin hayatı karanlık bir yola sürüklendi. Tuncer Ustael, ailenin diğer fertleri üzerinde büyük bir etki yarattı. Kendini metafizik uzmanı ve yarı hoca olarak tanıtan Tuncer, cinlerle iletişim kurduğunu iddia ediyordu. Bu iddialar ailenin geri kalanını tam anlamıyla kontrol altına almasına yardımcı oldu. Tuncer'in kontrolü zamanla psikolojik baskılara ve şiddete dönüştü. Aile üyeleri onun etkisi altında birbirlerine karşı düşmanlık beslemeye başladı. Tuncer'in yönlendirmeleriyle aile üyeleri birbirlerinden şüphe etmeye, suçlamalarda bulunmaya başladılar. Bu süreç ailenin parçalanmasına ve daha korkunç olayların yaşanmasına zemin hazırladı. Ailedeki şiddet sadece psikolojik baskılarla sınırlı kalmadı. Fiziksel işkence ve cinayetler de yaşandı. En acı olaylardan biri ailenin büyük kızı olan Melike'nin ölümü oldu. Tuncer, Melike'nin cinlere kurban edilmesi gerektiğini iddia ederek aileyi manipüle etti. Melike günlerce süren işkenceler sonucunda hayatını kaybetti. Ölümünden sonra ise cesedi uzun süre boyunca saklandı ve yetkililerden gizlendi. Bu olay ailenin içindeki korkunç dinamikleri tüm çıplaklığıyla ortaya koydu. Melike'nin ölümünün ardından aile üyeleri birbirlerini suçlamaya başladı. Ancak Tuncer her zaman olduğu gibi bu süreçte de kontrolü elden bırakmadı Ve aileyi manipüle etmeye devam etti. Palu ailesi skandalı aslında 2019 yılına kadar gizli kalabilmiş bir olaydı. Ancak ailenin en küçük kızı olan Emine'nin bir televizyon programına çıkarak yardım istemesi olayın patlak vermesine neden oldu. Emine canlı yayında ailesinin yaşadığı korkunç olayları anlattığında tüm Türkiye şoke oldu. Televizyon programında yaşananlar kamuoyunda büyük yankı uyandırdı ve yetkilileri harekete geçirdi. Medyada yer alan haberler ve programlar sayesinde olayın detayları birer birer gün yüzüne çıkmaya başladı. Bu süreçte Palu ailesi üyeleri birer birer gözaltına alındı. Tuncer Ustael tüm bu suçlamaların odak noktasındaydı ve yaptığı itiraflarla korkunç olayların detaylarını ortaya serdi. Kocaeli Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği ekipleri savcılığın talimatı üzerine Palu ailesinin evine giderek aile üyelerini gözaltına aldı. Havva Palu, İsa Palu, Fatih Palu ve Ayşe Palu ile enişte Tuncer Ustael ve eşi Emine Ustael tutuklandı. Palu ailesi olayı yargı sürecine taşındığındaysa davalar büyük ilgi gördü. Özellikle Tuncer Ustael'in savunmaları ve diğer aile üyelerinin ifadeleri davanın seyrini belirledi. Tuncer suçlamaları kabul etmedi ve kendini savunmaya çalıştı. Ancak mahkeme delilleri göz önünde bulundurarak Tuncer ve diğer aile üyelerini suçlu buldu. Tuncer Ustael, cinayet, işkence ve çocuk istismarı gibi suçlardan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Diğer aile üyeleri ise işledikleri suçlara göre farklı cezalara çarptırıldılar. Bu cezalar kamu vicdanını bir nebze de olsa rahatlatırken olayın derinliği ve vehameti hala akıllardan çıkmadı. Palu ailesi skandalı, Türkiye'de aile içi şiddet ve psikolojik manipülasyonun ne kadar korkunç boyutlara ulaşabileceğini gösteren trajik bir örnek olarak tarihe geçti. Olay sadece aile bireylerini değil, toplumu da derinden sarstı. Birçok insan bu olay sonrasında aile içi şiddetin ve psikolojik manipülasyonun ciddiyetini daha iyi kavradı. Bu trajedi aynı zamanda medyanın gücünü ve toplum üzerindeki etkisini bir kez daha gözler önüne serdi. Medyanın olayı gündeme getirmesi, adaletin yerini bulmasında büyük rol oynadı. Palu ailesi skandalı, Türkiye'nin adalet sistemi ve toplumsal yapı üzerindeki etkileriyle uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir olay olarak kalmaya devam edecek.